Hakkın.
K A G A R O. That's great.
Harika dedi bak, aferin.
Lollipop.
Lollipop.
Press the correct P A C I I E R.
Babacım.
Pacifier olur mu hocam o ya? Şekerleme.
Uh-oh.
Emzik.
Evet.
Lollipop.
Babacım.
Press the correct key.
Efendim.
Babacım.
S T R O L E R.
Stroller.
Bebek arabası.
Oops.
Evet.
Lollipop.
Bir bebek ürünleri var.
Press L O L I P O P.
Hepsi bebek ürünleri olmaz.
That's great.
Olmaz tabii ki.
Lamp.
Babacım.
E V A N.
Lamp. Ezan olur mu hocam ya?
Oops.
Ups der.
Lamp.
Evet.
Baba. Baba.
K A K A. Uh-oh.
Oğulcan kaka olur mu ya?
Lamp.
Lan.
Press the correct key.
Futbolcu.
Evet.
L A M P. That's great.
<laughs>
Star.
Futbolcu. Evet.
Press the correct key.
Tövbe tövbe.
Baba.
Ne?
Baba.
S double A N.
Swan.
Uh-oh.
Star o star.
Ku olur mu?
Star.
Ku.
Star.
Babacığım.
S E A L. Oops.
Seal değil. Star.
Fok balığı.
Star.
Evet.
Baba.
Press the correct T A R.
Efendim.
That's great.
Babacığım. Babacığım.
Duck.
Tövbe tövbe ya.
Babacığım.
D E S K.
Desk.
Oops.
Çalışma masası.
Duck.
Evet.
Baba.
Press the D A R K.
Efendim.
Oops.
Karanlık.
Duck.
Karanlık olur mu? Dark değil. Dark.
Babacığım.
D E E T R.
Deep. Derin değil Oğulcan ya.
Uh-oh.
Geyik. Deer.
Watch.
Değil miydi o?
Geyik.
Evet.
Babacığım.
Press the correct key.
Babacığım.
T O T A L.
Total.
Olur mu ya?
Uh-oh.
Olmaz tabii ki.
Benzin istasyonu markası.
Watch.
Evet.
Babacığım.
Press the I U V U.
Isuzu.
Oops.
Olur mu?
Olmaz.
Watch.
Baba. <laughs> Baba. Baba.
Press the W E L A.
Watch. Vella değil. Watch.
Oops.
Ups dedi.
Evet.
Unicorn.
Babacığım. Babacığım.
Efendim.
G O R I L A.
Oğulcan goril olur mu ya tek boynuzlu attan ya?
Uh-oh.
Hadi gergedan desen eyvallah da.
Unicorn. V A N C I R E.
Babacığım. Goril.
Vampire.
Oops.
Olur mu?
Olmaz tabii ki.
<laughs> Baba.
Unicorn.
Efendim.
Baba. Baba.
U N I C O R N.
<laughs> Harika.
Excellent.
Evet.
Pen.
Baba. Baba.
Pen.
Press the correct E A.
C değil.
Oops.
Pen.
Deniz.
Pen.
Evet.
Babacım.
S E N.
Sen değil, pen.
Oops.
Ups dedi.
Pen.
Evet.
Baba. Baba.
Press the P E N.
Babacım. Babacım.
Excellent.
Efendim.
Moon.
Baba.
Moon.
Press G O O N.
Goon değil, moon.
Uh-oh.
A o diye okudu.
Moon.
Evet.
Baba.
S O O N.
Soon değil Oğulcan ya.
Uh-oh.
Yakında.
Evet.
Moon.
Babacım.
N O N.
Muffin.
Oops.
Ups dedi.
Owl.
3 hakkında gitti.
Babacım.
S A N.
Olacak.
Oops.
Fen olur mu ya? Owl.
Owl.
Vantilatör.
Evet.
Babacım. Babacım.
O double L.
Babacım.
Excellent.
Excellent.
Van.
When.
I D K.
Haydi kene Oğulcan ya.
Oops. Van.
When.
T T R.
Kablo çeşidi mi olur ya?
Oops. Van.
Aa, ups dedi.
Evet.
V A N.
Babacım.
Good job.
Babacım.
Efendim.
Glasses.
Baba.
R A C O O N.
Raccoon olmaz.
Uh-oh.
A o diye okudu al.
Evet.
Glasses.
Babacım.
B A Z O O K A.
Bazuka olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Ups dedi.
Glasses.
Gözlükten ateş mi edilir?
Roket atarın diğer adı.
<coughs> Evet.
Press P A N T A R E R.
Hunter.
Üçüncü hakkına gitti.
Oops.
Evet.
Leaf.
Baba.
L P A S.
L ile QF.
Uh-oh.
Olur mu?
Leaf.
Olmaz tabii ki.
Babacım.
L O C K.
Look.
Kilit.
Uh-oh.
Olmaz.
Evet.
Leaf.
Babacım. Babacım.
L E A F. Excellent.
Harika.
Mountain.
Mountain.
Babacım.
N O S Q U I T O.
Olacak mosquito olur mu ya? Dağdan mountain ya.
Uh-oh. Mountain.
Sivrisinek.
Evet.
Babacım.
M U A R O O N.
Mantar da olmaz.
Oops.
Ups dedi.
Mountain.
Evet.
Evet.
W I L D I R E.
Orman yangını değil. Wildfire değil Oğulcan ya.
Uh-oh. Umbrella.
Baba.
Efendim.
U I C Y C L
<laughs>
Ne olacak?
E.
Unicycle olur mu ya?
Oops.
Şemsiye o.
Tek tekerlekli bisiklet.
Evet.
Umbrella.
<laughs> Baba. Baba.
Press the C A T A P U L T.
Efendim. Katapult.
Mancınık.
Mancınık.
Oops.
Ups dedi.
Umbrella.
Ups dedi.
Evet.
U N B R E L A. That's great.
Harika.
Evet.
River.
Babacım. Babacım.
Efendim.
R A I N O. Oops.
Gergedan.
Rhino.
River.
Baba. Baba.
Efendim.
R E S E T.
Reset değil mi seni?
Uh-oh. River.
Sıfırlamak.
Evet.
Babacım.
R-I-V-R.
Libre değil.
E-R. Excellent.
Babacım.
Efendim.
Teeth.
Baba.
Press the
Baba.
Tit.
correct key. S-T-O-N.
Kaşık olur mu ya?
Uh-oh.
Aa, o da.
Evet.
Teeth.
Babacım. Babacım.
Efendim.
K-I-E.
Knife de olmaz.
Uh-oh.
Bıçak.
Evet.
Teeth.
Baba.
Efendim.
S-H-A-R-K.
Ne olacak? Köpek balığı olur mu ya?
Uh-oh. Needle.
Baba.
Efendim.
K-I-T-K-A-T.
Kit Kat.
Neşene neşe kat.
Uh-oh.
Evet.
Needle.
Baba.
Efendim.
N-E-T-E-A.
Olacak ne istiyor olur mu?
Uh-oh.
Soğuk çay var.
Needle.
A o diyor okudu iki kere.
Evet.
N-E-E-D-L-E. That's great.
Harika dedi bak.
Ship.
Evet.
Baba.
Sheep.
S-E-I-T.
Suit değil, sheep.
Oops.
Takım elbise.
Evet.
Ship.
Baba.
S-A-O-E.
Şu.
Oops.
Ayakkabı.
Evet.
Ship.
Ups dedi.
Evet.
Ayakkabı.
S-H-I-P. Good job.
Ayakkabı.
Evet.
Newspaper.
Baba.
Newspaper.
O-R-A-N-G-U-T-A-N.
Orangutan değil, newspaper olacak ya.
Uh-oh.
A o diye okudu.
Evet.
Newspaper.
Babacım oku bakayım.
D-E-T-E-R-G-E-N-T.
Deterjan olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Ups dedi.
Evet.
Newspaper.
Ups dedi.
Evet.
P-E-R-P-A-P-E-R. Excellent.
Harika.
Evet.
Bicycle.
Babacım. Babacım.
B-L-E-N-D-E-R.
Blender.
Olur mu?
Olmaz.
Uh-oh.
Bicycle.
Bicycle.
Evet.
Babacım.
B T R A C T O R.
Babacım. Babacım.
Traktör.
Olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Olmaz olacak.
Ups dedi.
Evet.
Bicycle.
Babacım. Babacım.
Press B-I-C-Y-C-L-E.
Efendim.
Good job.
Harika.
Evet.
Hammer.
Babacım.
H-A-M-M-E-R.
Babacım.
Askı olur mu? Çekiç olur mu ya?
Uh-oh.
O dedi.
Hammer.
Evet.
Babacım.
Efendim.
L-A-D-D-E-R.
Merdiven de değil.
Uh-oh.
Çekiç.
Hammer.
Evet.
Babacım.
Efendim.
Press the correct key.
Babacım. Babacım.
Efendim.
A-N-E-R. Excellent.
Harika.
Evet.
Jacket.
Baba.
J-E-G-L-E.
Jungle. Orman olur mu ya?
Oops.
Yağmur ormanı.
Jacket.
Evet.
Baba.
J-A-C-O-B-S.
Jacobs.
Uh-oh.
Olur mu?
Olmaz.
Jacket.
Kahve markası.
Evet.
Press J A G U A R.
Jaguar.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet.
Kite.
Baba. Baba.
K I E V.
Kite. Kiev.
Oops. Kite.
Olmaz.
Olmaz.
Babacım.
Press the K O T E A.
Kota.
Oops.
<laughs> Olur mu?
Kite.
Olmaz.
Baba. Baba.
Efendim.
K I T E. Excellent.
Harika.
Zoo.
Kota kota kota.
Babacım.
U O.
Kuzu. Uf, UFO olur mu ya?
Uh-oh.
Bilinmeyen uzay cismi.
Zoo.
Baba.
Efendim.
B U S.
Bas.
Oops.
Otobüs uf dedi.
Zoo.
Evet.
Otobüs normal otobüs.
V O O.
Normal otobüs.
Excellent.
Evet.
Train.
Baba.
Train.
T R U C K.
Kamyon değil o, tren.
Uh-oh.
Olmaz.
Train.
Evet.
Babacım.
T R T E R.
Kap. Oğlum ne işi var trenin içinde ya?
Uh-oh. Train.
Olmaz. Olmaz. Olmaz.
T R A I N. Good job.
Harika.
Evet.
Key.
Baba.
K I A.
Kia. Bunun anahtarı mı?
Oops. Key.
Otomobil markası.
Otomobilin anahtarı mı?
K N.
KLM.
Oops.
Hollanda Kraliyet Hava Yolları.
Key.
Olmaz.
Olmaz tabii ki.
K F C.
Kentucky Fried Chicken.
Uh-oh.
Olmaz.
Pentagon.
Olmaz.
P S
Pentagon.
Babacım.
A S P O R T.
Passport olur mu ya?
Pasaport, kimlik.
Uh-oh.
Evet.
Pentagon.
Uçak kimliği.
Evet.
R A D I A T O R.
Uluslararası kimlik daha doğrusu.
Oku bakayım.
R.
Radyatör olmaz Oğulcan ya.
Uh-oh.
Termostatım var.
Evet.
Pentagon.
Petek mi var?
Evet.
Press R.
R ile değil. Radyatör iki kere O dedi.
T E N T A G O N.
Evet.
Pentagon.
Excellent. Jam.
Cem.
Babacım.
Press V I P.
VIP.
Uh-oh.
Very important personal.
Jam.
Evet.
Babacım.
T E A.
Çay da değil.
Oops.
Ups dedi.
Jam.
Evet.
Çay. Çay içelim mi?
J A M. Good job.
Harika.
Evet.
Vase.
Babacım.
V I A.
Efendim. Visa olmaz.
Uh-oh.
Vize.
Evet.
Vase.
Base.
Babacım.
Press the correct key.
Babacım.
Efendim.
G O A T.
Oğulcan keçi mi o ya?
Uh-oh.
Aa, o dedi.
Vase.
Keçi mi oğlum o? Keçi mi o?
Press the correct V A
Babacım.
Efendim.
S E. Good job.
Harika.
Evet.
Square.
Square.
Press S P I D E R.
Spider değil. Square.
Uh-oh.
Örümcek.
Evet.
Square.
Babacım.
Press the S B A R O.
Subaru.
Ne markası?
Oops.
Yiyecek hazır.
Square.
Fast food.
Ups dedi.
Press the correct key.
Evet.
S Q U A R E.
Babacım.
Good job.
Harika.
Bir de şey var değil mi? Etçiyiz biz, Arby's.
Uncle.
Babacım.
N O K I A.
Ana amca çıktı oğlum. Nokia olur mu? Amca olan.
Oops.
Ups dedi.
Uncle.
Evet.
Babacım.
V I C Y.
Vichy.
Kozmetik markası.
Uh-oh.
Evet.
Uncle.
Olmaz.
Evet.
U S C L E. Good job.
Harika.
Evet.
Hı.
Grape.
Babacım.
Grape.
Press the correct key.
Üzüm.
G O S E.
Babacım.
Goose.
Olur mu?
Uh-oh.
Kaz olur mu ya?
Grape.
Olmaz.
Olmaz tabii ki.
Babacım.
Efendim.
G L A S.
Glass da olmaz.
Oops.
Cam bardak hepsi aynı kelime.
Grape.
Evet.
Son hakkın.
Son hakkın.
I V E C O.
Ay evet olur mu? Olcan otomobil mi o ya?
Uh-oh. Bird.
Olmaz.
Evet.
Babacım.
B O N D.
<coughs>
Oops.
Bomba.
Bomba olmaz.
Bird.
Babacım.
B Y T E.
Byte. Kaç byte bu kuş?
Uh-oh. Bird.
Kuş kaç byte'lık bir kuş bu?
B I R D. That's great.
Harika.
Evet.
Walk.
Babacım.
W A S E.
Wasp eşek arısı oğlum ya.
Oops. Walk.
Olmaz.
Evet.
Babacım.
W O L F.
Wolf.
Olur mu kurt olacaksın ya?
Oops.
Olmaz tabii ki.
Walk.
Bu son hakkın değil mi?
W O R N.
Şimdi gitti. Solucan.
Oops.
Evet.
Zebra.
Baba.
Efendim.
P A N D A.
Oğlum zebrada panda olur mu ya?
Uh-oh.
Akıl eğitim setinde de.
Zebra.
Evet.
Babacım.
K O A L A.
Efendim. Koala.
Oops.
Ops dedi.
Evet.
Zebra.
Avustralya'da yaşar.
Evet.
Z E B R A.
Zebra. Son hakkın.
Excellent.
Evet.
Telephone.
Babacım.
Telefon.
C E L P H O N E.
Oğlum cellphone değil ya. Telefonu ya.
Cep telefonu.
Oops.
Ups dedi.
Evet.
Telephone.
Ups dedi.
Evet.
T E L E V I S O N.
Televizyon.
Oops.
Ekranım var.
Telephone.
Yok.
Camlı mı? Cam var.
Press the correct key.
Yok.
Babacım.
T E L E P A O N E.
Babacım.
Excellent.
Harika.
Evet.
Orange.
Babacım.
Orange.
O R I E N T.
Orient değil.
Oops.
Orange.
Saat markası.
Orange.
Evet.
Baba.
P O T A T O.
Oğlum potato olur mu ya?
Oops.
Patatesten portakal olur mu?
Orange.
Patatese benziyor mu?
Olmaz.
Patates mi portakal mı?
Press the R-A-G-E.
Portakal.
That's great.
Kızartma yapmayız.
Evet.
Egg.
Portakal kızartması yer misin?
Yok.
E E L.
Eel.
Yılan balığı.
Uh-oh.
Evet.
Egg.
Babacım. Babacım.
E K.
Elk olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
Kanada geyiği.
Egg.
Evet.
Bir tür geyik.
Press E G O.
Egoma ters düşüyorsun.
Nasıl?
Uh-oh.
Çek git buradan. <laughs>
Yard.
<laughs> Olmaz. Mustafa Sandal'ın şeyi.
Press the Y E T I.
Evet. Neyi? Yeti.
Oops.
Yard.
Yard.
Olmaz. <laughs>
Y A R D.
Yard.
Excellent.
Excellent.
Guitar.
Gitar.
Babacım.
G I D E R.
Gitar. Glider değil, gitar oğlum ya.
Oops.
Planör.
Evet.
Guitar.
Baba.
Efendim.
Babacım.
G E Y E R.
Geyser olur mu Oğulcan? Gitar o ya.
Uh-oh.
Yerden fışkıran çıkan su kaynaklarına.
Guitar.
Evet. Gitardan fışkıran su kaynaklarına da gitar denir.
G I T A R. Excellent.
Yok.
Elephant.
Baba.
Efendim.
E V E L O P E.
Zarf olur mu ya? Filo ya. Zarf değil ya.
Uh-oh.
Mektup.
Evet.
Elephant.
Baba.
E L E V A T O R.
Elevator.
Oops.
Asansör içine girer mi?
Elephant.
Girer mi fil sence?
E L E P
İnsanlar biner.
Evet.
H A N T. Good job.
Harika.
Eyes.
Aha ice çıktı. Ice, ice.
E S E S.
Ice. Efes olmaz. Ice.
Oops.
Ops dedi.
Eyes.
Evet.
Afrodisyas.
Evet.
E N E S.
Olcan Enes de olmaz ya.
Uh-oh.
Aa, o diye okudu.
Eyes.
Evet.
Babacım.
E Y E S.
Evet.
<laughs> Harika.
Good job.
Evet.
Violin.
Violin.
V I L E D A.
Villada değil. Violin o.
Uh-oh. Violin.
Temizlik markası.
Evet.
V I O L I. Oops.
Violin.
Violin.
Olmaz.
Babacım.
V I O L I N. Good job.
Aferin.
Water.
Water.
W A L E.
Balina değil ya.
Su.
Uh-oh.
Evet.
Water.
Babacım.
Efendim.
Babacım. <laughs>
W A T E R. That's great.
Harika.
Evet.
Hair.
Mama.
Efendim.
P O R T.
Port.
Oops.
Liman.
Armut Limanı'na hoş geldiniz.
Hair.
Babacım.
Press P E T A A.
Pet adı değil Oğulcan ya, hayvan haklarıyla mücadele.
Oops. Pear.
Organizasyonu.
Evet.
P E A R.
Harika.
Excellent.
Evet.
Hı.
Sun.
Sun, sun, sun.
S A W.
Testere değil.
Oops.
Güneş.
Sun.
Olmaz. Olmaz.
S U N. Excellent.
Harika.
Evet.
Question.
TV kanalı yazma sakın ha.
Sakın.
Press A N K A R T V.
Ankara TV yazdı yine ya.
Uh-oh.
Yemek tarifi kanalı.
Question.
Evet.
Baba.
G A V E T E T V.
Gazete TV olur mu?
Oops.
Oğulcan ya.
Question.
Haber kanalı.
Evet.
Y I L D I V T V.
Yıldız TV. Star o Star.
Oops. Airplane.
Star TV o.
Baba.
Press the A N A C O N
Baba.
Oğlum.
D A.
Yılan değil uçak ya.
Oops. Airplane.
Ups dedi.
Evet.
Anakonda.
A N T E A T E R.
Babacım.
Karınca yiyen de değil o bir uçak.
Oops.
Akıl eğitim setinin aynısı.
Airplane.
Evet.
Babacım.
A I R P L A N E. That's great.
Harika.
Ambulance.
Ambulance.
Babacım.
A L I G A T O R.
Hmm.
Oğlum alligator olur mu ya?
Oops.
Ups dedi.
Evet.
Ambulance.
Amerikan timsahı.
Evet.
Press the correct key.
Babacım.
Efendim.
Babacım.
A R C
Babacım.
J E L Y S I H.
Oğlan jellyfish olur mu ya ambulanstan ya?
Oops.
Deniz anası.
Ambulance.
Evet.
Deniz anası.
A N B U L A N C E.
Deniz anası.
That's great.
Harika dedi bak.
Wallet.
Wallet.
Babacım.
W A L R U S.
Walrus değil, wallet.
Uh-oh.
Morse.
Evet.
Wallet.
Morse. Morse.
Press the correct key.
Morse.
Evet.
W A L E T. Good job.
Harika.
Evet.
Icebox.
Icebox.
T U N D R A.
Hı.
Tundra.
Oops.
Kutuplara yakın bölgenin bitki örtüsü.
Icebox.
Evet. Icebox.
N I A N.
Nissan otomobil markası olur mu ya?
Uh-oh. Icebox.
A O diyor okudu. Al.
I C E O S.
Harika.
Excellent.
Evet.
Car.
Baba.
C A.
K.
Uh-oh.
R'si nerede?
Car.
Babacım.
Press C A T.
Cat değil yahu.
Oops.
Kedi.
Car.
Evet.
Babacım.
C A W.
Cow. O ne ya?
Uh-oh.
Cow.
Octagon.
<laughs> O babacım.
Cow ne cow?
O S T R I
Babacım.
Babacım.
H.
Ostrich.
Deve kuşu olmaz.
Oops.
Olmaz.
Octagon.
Babacım.
Press P E L I C A N.
Pelikan.
Oops.
Olur mu?
Olmaz.
Octagon.
Olmaz tabii ki.
O C T A G O N. That's great.
Harika dedi bak, aferin.
Octagon.
Queen.
Queen.
K A T A T.
Kapat Oğulcan.
Oops. Queen.
Kapat kraliçenin odasını, kapısını.
Press the correct R O B O T.
Oğlum robot kraliçe olur mu ya?
Uh-oh.
<laughs> Olmaz.
Queen.
Baba.
Q A T A R.
Katar kraliçesi.
Oops. Piano.
Samira.
Gene aynısı çıktı.
V I O L A.
Vallahi valla.
Olur mu tuştu?
Uh-oh.
Evet.
Piano.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
P E L O.
Evet, seyrettiğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve bay bay.
Oops. Piano.